Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu videomuzda hızlı kilo verdiren, ödem attıran, metabolizmamızı hızlandıran ve dolayısıyla vücudumuza yapışan inatçı yağları yaktıran kiraz sapı kürünü yapacağız. Tarifimize başlayalım. Tarifimize yirmi beş otuz adet kiraz sapını cezvemize koyarak başlayalım. Ee, bu hazırlayacağımız kür, e, günde iki kere iç, içecek kadar olacak. Yani iki tane orta boy çay fincanıyla günlük içmemiz gereken küre yeterli olarak bir kere yapmamız yetiyor. Yetecek şekilde bir kür hazırlayacağız. Kirazlarımızı koyduktan sonra içine iki bardak kaynar suyumuzu da ilave ediyoruz. iki bardak kaynar suyumuzu da ilave ettikten sonra karıştırıp böyle sonra hazırladığımız karışımı ocağa alıyoruz. Yaklaşık on dakika kadar çayımızı kaynatıyoruz. Çayımız hazır. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir renk alıyor. Bu çayımızdan günde iki kere tüketmemiz, aç karnına şekersiz tüketirsek vücudumuzdaki yağların nasıl kaybolduğunu göreceksiniz. Hızlı kilo verdiren bu ödem atıcı çayı içerek kolayca kilo vermek mümkün. Botoks etkili yağ yaktıran kiraz sapı çayını denemenizi öneririm. E, kronik rahatsızlığınız varsa doktorunuza danışmadan bu çayı denemeyin. Belki alerji, yan etki yapabilir. Ama rahatsızlıkları olmayan herkes bu çayı deneyebilir. Oldukça faydalı bir çay. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.